Pılını pırtını topla. Gidiyorsun. Hadi, hadi durma, topla hemen. Canın eşyalarını da al. Şimdilik bir küçük çanta yap. Sonra ben eşyaları aldıracağım.
Ne aldırması ne toplaması İsmail Bey?
Bey mey de nereden çıktı be? Dede diyeceksin, dede.
Oturmaz mısınız?
Kızım, bana misafir muamelesi yapma.
Peki.
Hadi ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Sana git hazırlan demedim mi? Bizim eve taşınıyorsunuz.
Ne? Yok artık.
Ne demek yok artık? Ben dalga mı geçiyorum burada?
Yok canım, estağfurullah.
Balayından döndünüz, bir el öpmeye bile gelmediniz. Düğünü zaten gargaraya getirdiniz. Yangından mal kaçırır gibi evlendiniz. Sonra daha 2 gün oldu, televizyonda ayrılıyorlar diye haberleriniz çıktı. Ne yapıyordunuz siz böyle? Evliliği çocuk oyuncağı mı sanıyorsunuz? He? Yok. Yok, bir iş böyle olmayacak. Bizim eve taşınıyorsunuz.
Handan.
Hı.
Baş harfi C olan ünlü dizi oyuncusu.
Yine bulmacada mı çıktım?
Can Tekin.
Sen niye emekliler gibi oturup burada bulmaca çözüyorsun Can?
Ne yapayım?
Evine git. Karınla vakit geçir. Siz yeni evli değil misiniz ha? Sizin cicim aylarınız yok mu aşkım? Ha? Hadi.
Demek batmaya başladım burada.
Akşam için rezervasyon tamam Handan Hanım.
Tamam, diğerlerine haber ver.
Ne rezervasyonum bu?
Ofisten iki kişinin doğum günü aynı güne denk geldi. O yüzden biz de dışarıda kutlayalım dedik.
Benim niye haberim yok pardon?
Sen böyle partilere gelmezsin ki Can.
Bayağı gelirim.
Ayşegül kızmasın.
Ayşegül mü? Ben böyle bir davete, partiye falan gideceğim diyeceğim. Ayşegül de bir şey söyleyecek. Yani yorum falan yapacak öyle mi? Ya güldürme adamı Handan. Efendim Ayşegül.
Neredesin? Dedem burada. Çabuk geri dön. Çabuk çabuk.
Bir de Ayşegül. Kapattı ya.
Ne oldu Ayşegül mü, ne diyor?
Anahtarım nerede benim?
Gitmem lazımmış. Eve acil bir şey olmuş. Benim anahtarım nerede?
Ne oldu ya? Ha? Can Tekin ne oldu? Sana kim karışabilir Can Tekin? Bana söyle ya. Sen istediğin saatte gidersin, istediğin saatte gelirsin.
Çok komik Handan, çok komiksin. Gerçekten böyle liseli kızlar tavırları falan filan. Hiç yakışmıyor sana. Hiç.
Koş koş koş. Karına koş koş. İşte böyle yaparlar adam.
Ben sana hadi çabuk ol dedikçe sen beni kahve mahve diye oyalıyorsun galiba.
Aa, aşk olsun. Buraya kadar gelmişsiniz. Bir şey ikram etmeden olur mu? Kahvenizi bitirin sonra kalkarız.
Bitti. Kalk bakalım. Hadi kalksana kızım.
Kapatın da fal bakayım. Ha?
Ne falı kızım?
Şimdi dedeciğim, Can buraya gelirse beni bulamazsa çok sinirlenir. Çok meraklanır. Sen bilmiyorsun o ne kadar kıskanç ve meraklı biri.
Evladım telefon edersin, o da kalkar eve gelir. Neticede babasının evi yabancı yer değil ya.
Doğru. İyi, ben kalkayım o zaman.
Dur bakayım, senin yüzüğün nerede?
Şimdi dedeciğim, benim parmaklar dolma olduğundan sen yüzük gel. Bir sık, bir sık kangren oluyordu. Tamire verdik.
Eline ne oldu peki?
Düştüm.
Siz benden bir şeyler saklıyorsunuz ama yakında kokusu çıkar nasıl olsa.
Ben bunları mutfağa götüreyim.
Geldim. Dedem nerede?
Gitti. Ay gönderene kadar akla kareyi seçtim ya. Ay ne kadar inatçı bir adam ya. Sen kesin dedene çekmiştin ha.
Kızım madem dedem gitti, sen niye beni böyle arayıp da acil acil çağırdın buraya?
Ya gönderdim gönderdim de akşam size yemeğe gidiyoruz o şartla gönderdim.
Ne? Kızım sen ne yaptın? Ne yemeği? Nereden çıkartıyorsun?
Durum ciddi. Vallahi dalga geçmiyorum. Dedem bizi babanlara taşıyor. Yok adam falan yollayacakmış ya eşyalarımızı taşımak için.
Yok canım. Ne taşınması?
Can, dedem bir şeylerden şüpheleniyor.
Yapma ya. Neden şüpheleniyor?
Diyor ki bakkal Hasan Efendi peynirin gramından mı çalıyor? Ay neden şüpheleniyor olacak? Bizden şüpheleniyor ya. Bizden, bizden, evliliğimizden.
Ne diyorsun sen ya? Sen bunu nasıl anladın ki?
Ay adam cin gibi. Parmağıma baktı, alyans yok. E zaten ortada koca yok. E benim kocadan zaten haberim yok. Neyse eveledim geveledim işte.
Kızım var ya biz biteriz. Dedem bu evliliğin sahte olduğunu bir anlarsa ki eli kolu çok uzun, ikimiz de bittik. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Buldum.
Ne buldun?
Oturup çalışacağız.
Ne çalışacağız?
Birbirimizi filmlerdeki gibi. Evet.
Ha, alo Medya, nasılsın kızım? Ben iyiyim, iyiyim. Akşama çocuklar geliyor bize. Can'la Ayşegül. Ha, yemeğe ya. Naciye Hanım'a söyle de ona göre bir şeyler hazırlasın. Ben de yoldayım, geliyorum zaten birazdan. Tamam. İyi bakalım. Gelin akşama da görelim. Bu evlilik neymiş, ne değilmiş.
Ne yemeği? Ne bize gelmesi ayol? Bu kız eve döndü mü ki? Ay barıştılar mı yoksa? Ay bu evlilik kurtuluyor mu acaba? Hay Allah'ım başıma gelen. Naciye Hanım, akşama misafir var, ona göre hazırlanın. Allah kahretmesin Naciye Hanım. Geldi, vallahi geldi. Ay tam gününde çağırmışım. Kıymet, hoş geldin hayatım. Gel. Aa, ne oldu ayol?
Çok kötü bir enerji var burada, çok kötü.
Yapma.
Giremeyeceğim.
Yapma ayol.
Sen bu kapıdan birisinin girmesini istemiyorsun. Onun için ağırlaşmış bu kapı.
Vallahi doğru bildin. Ama sen şimdi kendini zorla da gel içeri, negatif negatif idare edeceğiz işte. Çünkü seninle çok işimiz var bugün. Ay Naciye, bize iki orta kahve yapıver hadi. Acele. Gel şekerim gel.
Evet. Buyurun bakalım. İlk sevgilin.
Ne alaka ya?
Söylesene. En sevdiğin renk, en sevdiğin film, en sevdiğin şarkı, annenin kızlık soyadının ilk baş harfi, uğurlu sayı.
Ayşegül, ne yapıyorsun sen?
Hı. Seni tanıyorum.
Uğurlu sayıyla insan mı tanınır?
Nasıl tanınır?
Birlikte vakit geçirirsin, bir şeyler paylaşırsın, öyle tanırsın birbirini, değil mi?
Ay Can Bey, çok haklısınız ama biz bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bizim böyle bir şeyler paylaşacak, birbirimizi tanıyacak vaktimiz mi var? Akşam dedene de aynen böyle söylersin. Kesin çok etkilenir.
Yaz.
Hı.
Uğurlu sayım 7.
Klasik.
En sevdiğim renk yeşil.
Onu da biliyoruz. Her yer yemyeşil zaten.
Burcum da yay.
Yay? Yalan.
Değil, gerçek.
Ay, emin misin?
Eminim. Ne gülüyorsun?
Ay, sen ve yay. Kibarlık ve sen.
Ayşegül uzatma.
Tamam. Ya. Evet, şimdi sen yaz.
Sen niye istemiyorsun bu gelin olacak kızı?
Aa, nereden bildin ayol? Daha 2 dakika oldu içeri gireli.
Gazeteden gördüm fotoğraflarını. Ben de olsam ben de istemem. Ne yalan söyleyeyim. Sen beni onun için çağırdın değil mi buraya?
Ay haklıyım ama değil mi?
Yani.
Ay ne o kız öyle ayol.
En sevdiğim renk kırmızı. Yok yok dur. Pembe. Ay dur ya, mor mor.
Karar verir misin artık rengine?
Bütün renkler çok güzel ya. En sevdiğim renkler bütün renkler işte.
En sevdiğin renkler bütün renkler yazıyorum.
Evet öyle. Uğurlu sayım 7. Zaten herkesin uğurlu sayısı 7. Ya neden herkesin uğurlu sayısı hep 7? Çok saçma değil mi? Neyse. Ne kaldı geriye?
Burcun.
Ha, yengeç.
Bitti mi?
Bitti.
Bu böyle olmayacak.
Nereye ya?
Ne bu?
Su.
Ne işe yarıyor?
Bu suyu oğluna içir. Bak bakalım o kızı bir daha istiyor mu?
Nasıl yani?
Bu su soğutma suyudur. Çok kuvvetlidir. Hepsini içir gitsin.
İşe yarıyor mu bari?
Tabii ki.
Al bakalım.
Bu ne?
Bütün çocukluğum.
Aa! Ay bunların hepsi sen misin ya? Çok güzel. Aa.
Ah kalbim darma duman, senden iz yok hayli zaman.
Ay burada çok komik çıkmışsın.
Duygularım feryat figan, bilmem nasıl yapsam, hangi kapıyı çalsam. Bir an sen yanımdasın, saçlarımda tadımdasın. Sonra işte onunlasın. Aşk mı bunun adı, beni benden aldı. Kim kime yanık, anlat azıcık
Bana bak.
Hı.
korkmadan.
Sen 10 yaşından beri uzamadın mı hiç?
Vazgeçme benden saklanırsan gözlerimden.
Tamam şaka yaptım.
Kim kime deli, yangın yeri, halleri. Bir dargın bir barışık, bu hikaye nasıl biter?
Tatilde çekilmişti o fotoğraf. Çok net hatırlıyorum. Babamın bana yüzme öğretmeye çalışıp başaramadığı yaz. Zaten son tatilimizdi. Yüzme işi de yarım kaldı öyle. Sene 2000. Bizim mahallede bir tane köpek var. Sokak köpeği. Adı Bobby. Ay canım ya. Nasıl tatlı görsen. Bıcır bıcır. Ben bunu böyle sürekli yediriyorum, içiriyorum, şefkat gösteriyorum falan. Sonra bu Bobby beni bir ısır. Hayda, biz gittik mi hastaneye kuduz aşısı olmaya?
Ayşegül, sen ne anlatıyorsun Allah aşkına ya?
Kuduz aşısı hanımı.
Bence bu kadar yeter. Yani kimse kimseyi bu kadar tanımamalı. Bazı şeyler de gizemli kalsın.
Niye ya? Daha bizim mahallede Emrah var, onu anlatacağım.
Yeter, sus Ayşegül, sus. Yani beynim senin çocukluğundan bulandı resmen.
Aman sen benim çocukluk anıma kurban ol.
Ayşegül, kalk git hadi ya, yeter.
İyi. Dedene de böyle dersin. Ben dersin karımın anılarından sıkıldım, bayıldım dersin.
Kızım dedem kendi çocukluğunu bu kadar hatırlamıyordur be. Nasıl bir çocukluksa anlat anlat bitiremedi.
İyi vallahi, benden günah gitti.
Gitsin Ayşegül. Senden günah münah her şey gitsin. Bıktım yeter ya.
Aman tamam ya, çok da meraklıydım. Üf. Ne güzelmiş be. Fiyatı da güzelmiş ya. Al gitsin kızım ya. Şimdi kayınannene bu pantolonla mı gideceksin? Hadi bakalım. Gitti param, benim kesinlikle zam istemem lazım. Merhaba.
Elif ya. Hem arıyorsun hem açmıyorsun. Ne yiyeceğim ki anlamam yemeği. Bakalım bizimki ne yapıyor? Ayşegül neredesin sen? Acıktım, yemek yok evde.
Ben bu gece gelmiyorum canım ya.
Hadi canım ya. Kızım çabuk buraya gel. Midem kazınıyor. Ne yiyeceğim ben?
Ay <laughs> Ne haber patron?
Allah! Sen neredesin acaba? Hı? Evde yemek yok, hiçbir şey yok. Ben açlıktan öleceğim, midem kazınıyor.
İyi de bu gece yemeğe gidiyoruz ya.
Ben onu unuttum. Ayşegül hemen dedemi ara, iptal et o programı.
Saçmalama. Öyle bir şey yapamam ya. Zaten dedenden korkuyorum.
Kızım senin patronun benim, ben. Benden korkacaksın. Dedemden niye korkuyorsun? Hemen ara, hallet şu işi.
Aa, yani istiyorsan kov beni ama benden böyle bir şey isteme. Hem paramı kıyıp o kadar elbise aldım ya. Gitmemiz şart. Hadi ben üstümü değiştireyim.
Ayşegül! Ayşegül dedim.
Nerede bunlar?
Gelirler baba, daha vakit var. Ev çok uzak. İnşallah gelirken yolda kavga ederler de ayrılırlar Rabbim.
Ne?
Ne? Hiç.
O dağ başından hiçbir yere bunlar istedikleri zaman yetişemezler. Hoş artık önemli değil. Artık orayı kiralayacaklar mı, başka bir şey mi yapacaklar, ona da kendileri karar versin.
Baba bu konuda acele etmesek daha Tahsin'in haberi bile yok. Hem el alemin kızının ne işi var bizim evimizde?
El alemin kızı demek ne demek ya? Gelinin o senin, gelinin.
Ben bir sofraya bakayım. <clears throat>
Naciye Hanım, bana bir kahve yapıver.
Aa, ne kahvesi baba, yemek yiyeceğiz şimdi.
Oho, onlar gelene kadar.
Olmadı o sana ya.
Ay üf, evet olmadı ya.
Kızım zaten ruj falan senin neyine? Makyaj hiç yakışmıyor sana.
Niye ya? Allah Allah, niye yakışmasın, ben insan değil miyim?
Yani makyaja gerek yok demek istiyorum. Dudakların zaten kendinden renkli. Ayşegül,
Hı.
şu sargını çıkarsana artık, nedir onun durumu?
Çıkarayım mı?
E çıkar tabii. Şimdi annem falan görecek, bin tane tantana yapacak, soru soracak, başımız ağrıyacak. Hadi çıkar gözünü seveyim. Bak şimdi bize giderken sana ailemle ilgili bazı bilgiler vermem gerekiyor, tamam mı?
Ay şimdi ona şu an mı karar verdin yani, gider ayak.
Ya kızım ne fark eder Allah Allah. Gidene kadar öğrenmiş olacaksın işte. Dinliyor musun?
Dinliyorum patron.
Dedemle başlayalım. Dedem sinirli bir adamdır. Ama aslında çok vicdanlı ve merhametlidir. Bayramlara, seyranlara, örfümüze, adetimize çok düşkündür. Çok önem verir.
Ha bakalım. İyi bayramlar. Ha bakayım oğlum.
İsmail dede bu ne ya? Bu paraya sakız bile alınmaz.
Hadi lan kerata. Can, gel buraya. Zamane veletleri. <laughs> Para da beğenmiyorlar be.
Alınmaz ama çocuk haklı beyler.
Şimdi de anneme geçelim.
Geçelim.
Annem çok detaycı bir kadındır. Öyle her şeyi beğenmez.
Ama kim beğensin?
Efendim?
Yok, devam edelim.
Öyle içine sinmeyen bir şeyi kabul ettirmek neredeyse imkansızdır.
Naciye! Naciye! Söyle arabayı hazırlasınlar, alışverişe çıkıyorum.
Bu mu?
Ne bu mu?
Yani annenin yaptığı en radikal hareket alışverişe çıkmak mı?
Zaman geçtikçe, onu daha iyi tanıdıkça ne demek istediğimi anlayacaksın.
Peki şimdi gelelim babana.
E hadi biraz babandan bahsetsene.
Onu sonra anlatırım ben sana. Hazır mısın?
Hazırım hazırım da senin alyansın nerede?
Hadi.
Ne hadi?
Kızım tutsana elimi. Karım değil misin Allah Allah?
Tamam ya, kızım falan deme bana. Üf, ayrıca sıkma. Acıyan elim o benim. Sargımı da çıkarttırdın.
Sus Ayşegül sus.
Hah geldiler.
Nacihan bakıversen.
Hadi kızım.
Ay geliyorum baba. Üf, kapılardan karşılıyoruz.
Ay canım ya, iyi ki evlenmişim seninle. Çok şanslıyım.
O şans bana ait karıcığım.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Annem.
Hayatım elimi bıraksana bak kayınannem öpecek.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk dedeciğim.
<laughs> Canım kızım. Oğlum.
Dedeciğim.
Ha. Hoş bulduk. Hadi geçin hemen sofraya.
Çocuklar siz öyle geçin, babacığım siz de başa.
Sağ ol hayatım.
Rica ederim bir tanem.
Çok yedim ya. Ama iyi yedim, bayağı yedim yani.
Afiyet olsun karıcığım. Yarasın.
Evet, iyi yedin yani. Bayağı yedin. Oğlum, azıcık su içsene.
Yok anne sağ ol. İçmeyeceğim.
Naciye Hanım da bugün döktürmüş ama. <laughs> Bir yiyen pişman bir de yemeyen.
Spor yapıyor musun Ayşegül? Ay pişman dedi de oradan aklıma geldi.
Yok. Pek yapmıyorum.
Ama yapman lazım. Eğer yapmazsan 2 aya kadar şişer kalırsın. Bir daha da inemezsin. Yani vücut çok müsait. Anlıyorum ben.
Anne.
Ne var canım? Şimdiki kızlar evlenince hemen kendilerini salıveriyorlar. Yani kendini salmasın, kendine dikkat etsin diye söylüyorum. Ne var bunda? Yabancı mıyız? Oğlum su.
Anne içmeyeceğim. Çeker misin?
Hiç değilse pilates Ayşegül.
Hı hı.
Anne uzatmasak.
Su.
Evet, şimdi karnınız doydu. Aklınıza başınıza geldiyse sizi buraya çağırmanın nedenine gelelim.
Gelelim tabii.
Gelelim tabii.
Önümüzdeki haftadan itibaren bizimle birlikte yaşıyorsunuz.
Hoppala.
Aa dede olur mu öyle şey?
Yok dedeciğim.
Şimdi dedeciğim bak böyle bir şey olamaz. Çünkü niye olamaz? Biz daha yeni bir ev düzeni kurduk. Hem yeni evlendik, karı koca biraz yalnız kalsak daha iyi değil mi? Anne bir şey söylesene dedeme.
Siz yine de çok yalnız kalmayın da. Oğlum, sen susamadın mı sabahtan beri?
Anne ne alakası var şimdi suyun, dedeme bir şey söyler misin?
Babacığım, önce bir Tahsin'le konuşsak sonra karar versek.
Bırak şimdi Tahsin'i. Bakın daha evleneli 2 hafta oldu, hemen televizyonlara düştünüz ayrılıyor diye. Ben böyle bir şeye izin veremem. Sonra bak gelin kızımız yeni bir muhite girecek. Sen de usul erken konusunda ona yardımcı olursun değil mi?
<laughs> Ben mi öğreteceğim? Anlaşılan Ayşegül'ün bu konudaki temeli biraz zayıf. Baksana kıyafetine.
Ne varmış kıyafetimde?
Bir şey yok yani işte ben de onu diyorum. Böyle bir geceye böyle bir kıyafetle gelinir mi hiç?
Aşk olsun. Ben buna bütün paramı verdim.
Keşke vermeseymişsin. Hadi ne giyeceğini bilemiyorsun, onu anlıyorum ama insan böyle bir geceye eli boş mu gelir? <laughs> Onu da mı bilmiyorsun? Şekerim, böyle şeyleri hep kadınlar düşünür. Oğlum, bir yudum su iç. Hatırım için ne olur evladım.
Anne içmeyeceğim su falan.
Bir yudum ayol.
Ama susamadım ki ben.
Ölümü gör, ne olur bir yudum iç hadi.
Ben düşündüm. Düşünmüştüm. Değil mi kocacığım?
Sen gene ne düşündün karıcığım?
<laughs> İlahi Can. Ay böyle her şeyi unutur o da. Çok unutkandır. Hayatım dedim ya sana bu gece için bir sürpriz hazırladım diye.
Ya değil mi? Ha?
Şöyle, bu hazırladığım hediyenin belki maddi bir değeri yok. Belki alıp evinizde saklayamazsınız ya da vitrinize koyamazsınız ama manevi bir değeri var.
Ayşegül ne yapıyorsun?
<clears throat> Bağ girdim bağ budanmış, bağ bülbül dadanmış. Bağ girdim bağ budanmış, bağ bülbül dadanmış. 15 yaşında da Nazife Hanım kimlere aldanmış. 15 yaşında da Nazife Hanım kimlere aldanmış.
Bağa girmiş, bağ budanmış, bülbül bağa dolanmış. 15 yaşında Nazife de hanım kimlere aldanmış. Sen ne yaptın Allah aşkına öyle, ne yaptın?
Ya ne bileyim ben anneler Adile Naşit sever diye düşündüm. Öf önüne bak sen ya.
Yalnız var ya, bu yaptığın manyaklık öyle iyi bir şeye sebebiyet verdi ki dedem bizden hepten ümidini kesti, hepten. Bu deli kız nerede yaşarsa yaşasın da benden uzak dursun dedi adam.
Bu şarkı hiç olmadı değil mi?
Hiç.
Ama ne yapayım? Ağzıma ilk geleni söyledim.
Dondurma yiyelim mi?
Üf, Can, annen alenen suratıma şişko dedikten sonra ben dondurma falan yemem. Çok mersi.
Saçmalama be. Ne şişkosu? Gayet iyisin bence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.